Selamlar. üç Ocak Cuma iki bin yirmi beş. Ee, öncelikle yeni yılınız şey geçsin. Ee, iyi geçsin. Bir de dünkü kandiliniz de mübarek olsun arkadaşlar. Sosyal mesajları verelim. üç dört gündür video atmıyorum. Çünkü bu yılbaşı zırvası birazcık düzenimi bozdu. Ya arkadaşla kararlaştırdık kütüphane, kütüphane değil pardon, kütüphaneler kapalı zaten de kafeye gidelim diye kararlaştırdık. Sonuçta hani özel mülk ya, açık olması lazım diye düşündük mantıken. Gittik. Yani kız gitti kafeye, ben de yoldayım gidiyorum falan. Kız aradı beni ben otobüsteyken. Kafe kapalı haberin olsun geri dön. Ben var ya bir sinirlen arkadaşlar, bir sinirlendim. Yani çalışanlarının yarısı otuz bir Aralık'ta tatil yapsın, yarısı bir Ocak'ta tatil yapsın. Ben de sonra geri eve döndüm yani, ne yapayım. Evde de çalışmıyorum yani o kadar istediğim gibi. Öyle çalışamıyorum, ne bileyim, evde bir şey yapamıyorum böyle. Üf, neyse bu kadar sinirlendim, öyle anlatmak istedim. Dün de bir sebepten dolayı eve geldim. Bugün de evdeydim gerçi ama yani dershaneden sonra. Ama çalıştım yani bugün yine iyi oldu. Direkt anlatmaya başlıyorum. Toparlayacağız arkadaşlar, durun. Toparlayacağız, halledeceğiz. Her şey kontrolümüz altında. Bugün şuradan başladım. Bir dakika şöyle. Sabah burayı hallettim. Parçalı tanımlı fonksiyonun limiti mi? Öyle bir şey işte. Bir de bunun beş altı dakikasını izleyebildim ikinci videonun. Eve gelince de bitirdim. Limitten üç video izlemiş oldum yani bugün. Buraları hallettik. Sonra e, sürekliye geçtik oradan. Halledeceğiz inşallah onu da. Buradan limite geçtim. Yani çözmüştüm zaten önceden de devam ettim yani. Gösteriyorum bir dakika. En başa geleyim. Heh. Buradan böyle buraları çözdüm. Şu üç dört soru trigonometrik şey kısmını atladım. Orada birazcık sıkıntı var benim. Yani çok çıkacağını da sanmıyorum da. Orayı hocayla halledeceğiz. Neyse. İnşallah yani otuz dokuza kadar geldim. yetmiş küsür soru da buradan çözdüm. Bunun sonunu bu arada bitiremedim. Evde devam ettim bu mutlak kısmını. Onu da söyleyeyim yani. Sonra problem çözdüm. Yine dershanede yaptım bunu da. Problem dersi vardı bugün. Sadece soru çözüyoruz yani öyle çok bir olayı yok. Biraz daha kazanım odaklı sorular zaten, öyle inanılmaz zorlayıcı değil. Böyle bunları hallettik. Sonra da buradan birazcık yamuk şeyi yaptım. Bir özelliklere falan baktım bu Eyüp Bey'de çalıştığım kısımdan. Bir de bunu çözüyordum da ders bitti sonra ben de bıraktım yani. Böyle birazcık da buradan ilerledik. Bu kadar. Başka bir şey yaptım mı? Yapmadım. Yani diğer günlere göre iyi bir gündü. Yine düzeni oturtmaya çalıştım yani bugün. İyiydi. Söyleyeceklerim bu kadar galiba. Öyle, hadi eyvallah.